Herhalde.
Peki.
E, acı yiyoruz sonuçta, bir de öyle bir şeyimiz
Tabii, tabii.
Bir şey soracağım.
var.
Gene bu döneceğim, helikobaktere döneceğim. Çünkü hakikaten çok kafa karıştıran bir konu. Bu helikobakter işte bu yapılan çalışmalarda Türkiye'de yüzde seksenin üzerinde kadında da erkekte de var. Ee, ve bu şimdi dedik gibi de kansere yol açıyor. Çünkü buradan bir panik yaratıyor olabiliriz. Yani kanserin önemli nedenlerinden veya o yolda giden önemli nedenlerden bir tanesi.
Kanserojen içerdiğini.
Ee, helikobakter çıktı. Mutlaka tedavi mi edilecek? Tedavi edildiğinde tekrar bakılıp kalmadı mı görülecek? Her helikobakter tedavi mi edilmek zorunda?
Hayır. Şimdi her bu son derece kullanılan, nemalanılan bir bilgi. Bunu lütfen yapmayalım. Bir Helicobacter pylori'li insanda eğer ülser varsa, birinci derecede yakınında kanser varsa, mide kanseri, anne baba, kardeş ve çocuklarında, kendinde mide kanseri olmuş ve ameliyat olmuşsa, atrofik gastrit dediğimiz mide örtüsünün inceldiği durumlarda ve gene mideye ait lenfoma dediğimiz bir durum varsa tedavi edilmelidir. Yoksa toplumda beş yıl önceki çalışmada yüz kadının seksen üçü, yüz erkeğin seksen birinde bu mikrop vardır. Ve hepsini tedavi etmeye kalktığımızda ekonomi çöker, gerek de yoktur. Yani bugün için bu tamamen hep ben e, beni izleyen e, hastalarımız biliyor, seyircilerimiz biliyor. Hep mükemmelliyetçi misiniz? Her şey kontrolünüzde mi olsun? Falan falan diye giden bir kişilik özelliğinden bahsediyoruz. Bu kişilik özelliğinde olan insandaki mide şikayetine mutlaka bir şey bulmak istiyorlar. Hasta doktoru zorluyor. Doktor da diyor ki al sana gastrit var diyor. Gastrit mesela ağrı yapar mı? Yanma yapar mı? Ekşime yapar mı? Hiçbir şey yapmaz gastrit. Çünkü hemen hepimizde az ya da çok gastrit var ve bu gastrin herhangi bir şikayete neden olduğunu biz bugün için bilmiyoruz. Onun için de gastritim var, onun için de midem var, ağrıyor diyen insanların çoğu, yakınlarınıza da artık e, üç aşağı beş yukarı öğrendik. Bu kişilik özelliklerini sorgulayın, çoğunun olduğunu göreceksiniz. Bu insanlar mükemmelliyetçi, teferruatçı, planlı programlı yaşayan, her şeyi kendi kontrolünde olsun diyen, sınırları çok e, kalın, herkese yardım eden ama kendi üzüldüğünde ya da deşarj olmak için kimseye başvurmayan, çünkü güçlü olduğu için bunu zayıflık olaraktan addeden daha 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 diye giden bir takım kişilik özellikleri.
O kadar çok kadınlar varken beyler de.
Çok çok çok.